Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karışık bir video yapıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Get.
Bakın arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, kız erkek arkadaşımla erkek arkadaşım. Yani küçük arkadaşımla bu küçük kız kardeşimi koyduk. Bakalım kavga edecekler mi?
5 dakika kaldı babası.
4 dakika kaldılar. Şimdi 5. 1 dakika kaldı. Dön dönen dönen. Anne arabada kaçmaya doğru attım kala kala kalfa sana kötü gelen araba renk tutar bakarım aleme.
Yok böyle yok.
Açın
Kız kıza olan oğlana, tamam mı? Kız kıza olan oğlana. En birinci oğlan oğlanla.
Yo, erkek erkeğe. Çünkü biz sizden daha büyüğüz. Evet.
<laughs> Doğru diyorsunuz. Hadi sunun.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kameraya girme.
Ortu yok. Fatma. Fatma. Ortu yok.
Sevgi. Ay, Fatma. Ay Fatma. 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 Sevgiye demek ki sarkı şey demesin. O uğursuz demesin.
Elif, Elif.
Adım Elif. Elif.
Efendim.
Benim adım Musa. Ay Musa. Musa. Abi sıkıldım ya. Nasıl kalıyorlar bunlar?
Bir dakika kaldınız. Şimdi 4 dakika kaldı. Yufkaya okşuyor size. <laughs> Gel gel. 3 dakikanız kaldı.
3 dakikamız mı kaldı? Yusuf nerede kaldı?
4 dakika. 2 dakikanız kaldı.
Açın beni ya. Pişirme.
Bir dakikanız.
Az donla hele qalır.
Ah. Sizin için bunu yapıyoruz. Daha ne olsun?
Şimdi sevgiyle ben.
Ben yapamam. Ben partide.
Ayşe. Ayşe.
Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Belə tutarım ben.
Su değişim gel bebeğim benim kalkım.
Bizim salonda açabildim.
Kalbimize düzgündü arkadaşlar.
Lan biz 23 kız kızım ben. Allah bizi görsün.
Bunlarıma sesi var.
Ayşe buradan tut.
Sen
Karnım. Buradan tutsana be. Ayşe bırak sıktı bırak.
Bir dakika, 2 dakika gitti.
Lan çabuk gitti lan. Üstüne Lan kafam
Ay,
Saçma.
Biz senin evde şey eləyirdik. Şey. Uf.
Ali. Ali değil mi? Adım Ali çünkü.
Maraz Ali.
3 dakikanız kaldı.
Al bunu sen patlat.
1 dakikanız kaldı.
Patlatmayın etmişsin.
Evet evet patlatalım.
Al, al bunu sen. Bunlar bize de ben. Özün gösterdi. Pat. Özüm eləyəcəm. En birinci teksti beni bastırın.
Patlattım ben. Su içip geliyorum.
En birinci beni yapın. Ben de. Hayır. Biz birden olmuyor. Kal. Olmuyor ya. Neçədən patlatsan? Hələ birinci. Allah Allah. Tek beni. Səndən olmuyor. Sonra sen sen.
Zamanımız kurtardı. Sıra bizdedir.
Hayır, en birinci taç bana eliysen.
Yok. Saçı ben bölmem.
Ne olsun?
Ben bölmem.
En birinci Maraz eli.
Tamam, kaplayın. Ay yok. Birinci sen ondan sonra.
Çok kay.
Aa, ay gözüm.
Aa! Ne oluyor lan?
Tamam bağlayabilirsiniz.
Oluyor bir.
Buradan sağ çıkabileceğim. Arkadaşlar ben bebeğim neredesin? Aa oraya eleme. Oraya eleme. Bebeğim neredesin? Yeni burası neredesin? Wow, şarkıyı tam bilmiyorum.
Abi bırakın beni. Musa. Çömele. Neçə dəqiqə? Abi bir dəqiqə getdi. 5 dəqiqə.
Tamam, ben belə rahatam. Fatıma daha değil. Dersen babayı. Fatıma sen bir insanla bunu YouTube'a atacağım. Şaka lan şaka. Tamam, benim adım. Evet, biliyorsun değil mi, bunu YouTube'a atacağım.
Ne diyorsun kız?
Şaka yapıyorum lan.
2 dakika geçti kaldı.
Şuna bak. Ayşe. Ayşe.
Yazma divarı.
Yazma adınızı verersin patla.
Yazdım bura.
Agarlı. İçtiğim her yemek ota geçti. Ay oy oy oy. Bayaq
Ay dur giyindim ya ben.
Elif.
Ay donum.
Elif.
Yolda.
Twerk eləyən
Burası ile neler yazdı.
Kırmızı.
Kaldı bir dakika.
Tamam, elim kalsın. Elim kalsın. Yine yandı.
Bitti. Açabilirsin.
Çingiz
Şimdi sıra bende. Bende.
Fatma'dan sonra sen
Senden Arkadaşlar yağmuru.
Uzun uzun uzun.
Kenara var mı iyi yaparsın. Evet sevgi dur. Dur.
Sevgi çekil.
Ama yiyorum. Yanvarda ayında. Yanvarda ne? Özüm elədim her şeyi. Siz haber olun. Fatih'in düşün. Hadi ne yapıyorsun?
Kalk kalk.
Ay! Nefessiz kaldım bir dakika maske.
Ne yapayım lan? Ulan. Abi ya, Blazın Ferane kanalı aklınıza geliyor mu? Geliyorsa vallahi bunu bilen olddur. Net fosildir. Çünkü kanalda YouTube'dan silinen bir kanal. Bayağı
Ben buradan gösteriyor. Gel aç. Kapat her yerimi.
Abi
Bura bakabiliyorum. Nefes alabiliyorum. Bak. Ben böyle kattala. Aa, elim çıksın. Elimden hava alabiliyorum.
Pehlivan. Azar pehlivan. Abi o kanal o kadar güzel bir kanaldı ki. Yani en çok aboneli olan kanallardan biriydi.
Onda bir 100 yok.
Sana
Ben o zamanlar 10K aboneydim yani 10.000 aboneydim.
Maraz Ali. Maraz Ali. Lan ben yüzümü açabiliyorum. Her yerimi açabiliyorum. Sen beni böyle Allah! Buldum.
2 dakika kaldı.
Allah.
Bu günləri taxırdın sən.
Ha, tamam tamam iyi.
Bir dakika. Sıra bende. Yok, sıra Mustafa. Sen bağlamak istiyorsan.
Bir dakika ben
Çekileyim o tarafa.
Lan gözüm düşüyor. Şimdi sıra bende.
Bebeğim neredesin? Yanına ne oldu? Neredesin? Ne
Mən o parıldaq
Ne yapıyorsun yap bana? Bebeğim neredesin? Kim bilir şu anda neredesin? Wow. Manzaramızda yaşam. Manzaramızda yaşam. Abi klip ve parti videosunda izleyin ha.
Gelin bütün gel. Gelin bütün yap. Bu daha pamuktu. Bakın ona.
Türkiye'de. Bir tane vereyim.
Ver bakın. Ha, ver bakın. Anamın şey niye götürmüşsün?
Sən nə yox, şir elə bir evdən bir dənə yorğan götürüb bilərmisən?
Arkadaşlar altta şort var ya. Şort giydim.
Padişahlar.
Ay yani ben şortla şort ile gezebilirim. Artık abi altta şort var ya. Gördüğünüz gibi şöyle.
Yok da.
Şort var. Yani 3 kat kıyafet var ya.
Gelme bağırıyor.
Bu bana bir tane versene. Bana versene. Şey dostum. Yine yangın var yine ben. Ayet bayrağı kim dikmiştir? Terzi. Yemeğin suyuna ekmekle yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı.
Gözü görüntüsünden ne var?
Türkiye'nin en büyük şehri hangisidir? Nevşehir. Köfte ile möfte arasında ne fark vardır? Birisi kıymadan yapılır, birisi Hem güldürüyorum hem espri.
Ben söyle.
Ne var lan?
Git oradan da hediye şey kutuma.
Hediye kutusu ne?
Sarafanda şey var. Hediyelerim var onu al. Balaca sarafanda.
Bir tane bakayım.
Bak gel.
Aa! Bir tane ver. Bir tane ver vereceğim merak etme. Aa kömeğe elə də.
Hə, masaj götür. Gıdı gıdı gıdı.
Eşekler eşekler.
Bizə niyə eşək deyirsən? Demə sən deyir, peysər deyir.
İçine bakacaqdım da. Qələt eləyirsən. Gəlmə baxayım da.
Video çəkilir deyə. Video çəkilir.
Gəlmə baxıyorum.
Özüm bağla deyil.
Mən özüm bağlaya bilmirəm axı. Özüm özüm yerdə bax. Baxacaqdım içinə.
Qələt eləyəcəm.
Görəndə qoyacaqdım yerinə.